Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım 100 tane sandık açacağım ve benim için bir rekor olacak. Gerçekten bir tane sağlam efsanevi bekliyorum. 100 tane sandıktan çıkması, yemin ederim bunu rapor edeceğim Supercell'e. Zaten geçen bir arkadaşımız yazmıştı abi efsanevi sandık çıkmıyor diye. Deneyeceğiz, 100 tane sandık açacağız, bakalım neler çıkacak. Benim için zor bir video olacak çünkü 100 tane saldırı yapmam gerek bu videoda. Uzun bir video beni bekliyor. Hızlandırmalarım olacak. Direkt sandık açacağım yerler olacak. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki bir haftalık bir izindeydim. Biraz kafa dinleme ihtiyacım vardı. Zaten yanmışım fark ettiyseniz. Sadece olur da kanalın algoritmasını ufaktan toparlamak için sizlerden like, bir beğeni rica edeceğim. Yani pamuk eller like'a diyerekten başlayalım. Dostlar ilk ödülümüzden yola çıkacağız. İlk ödül her zamanki gibi sıradan. Evet, sıradan sandıklar coşuyor coşuyor abi. Tamam, zaten lokmamız 9'du, 10 oldu. Bakalım ne kadar daha <laughs> gelecek lokmalarımızdan. İnşaatçılarımızı 1 saat boyunca 2 kat hızlandıracağız. Neyse devam, hadi bakalım. Daha kaldı 99. <laughs> Şimdi ikinci sandıktan yola devam edeceğiz. Oo, bir dakika. Destansı. Destansı. Ne verir destansıdan? Klan evi çatısı hariç her şeyi istiyorum. Vallahi klan evi çatısı hariç her şeyi istiyorum. Klan evi çatısın. Alanına. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Ya <laughs> ya başkent, ya ben başkent ne yapayım, ben oynamıyorum orayı. Başkent ev alanları çıktı, yapacak bir şey yok. Benim de şansım bu arkadaşlar. Bu arada sizlere neler çıktı şimdiye kadar yorumlar kısmına yazın, bir bilelim. Bu arada o abim bu köy işlerim bu arada. Dostlar olduğu kadarıyla bir yıldız aldık. Şöyle ganimetimizi de aldık. Neredeyse 2 milyon iksirimiz var burada. Bakalım şuradan. Evet, tüm çaba bunun içinmiş. Kare iksir, 13.000 kare iksir için tebrik ediyorum. Yapacak bir şey yok. Devam aga, devam. Vallahi hiç durmak yok, devam. Hemen sandığımızı aldık. Bu arada animasyonda iki tane efekt çıktı. Eğer iki efekte, ha, acaba iki efekt çıkınca hani diyorum acaba efsanevi falan mı verdi? Kahraman iksiri geldi. Devam. Bahsettiğim efekti de göstereyim dostlar size. Mesela örnek veriyorum, bir tane geldi. Burada acaba iki tane ben mi yanlış gördüm acaba ya? Abi ben galiba iyi değilim ya. Ben yaşlandım ya. <laughs> Ben iki tane görmüştüm ama orada. Yine sıradan sandık. Abi bu kime çıkıyor ya bunlar? Bilgi çorbası verdi. 4 kat vesaire çart çurt hızlandırır. Tamam, 11. oldu. 12. oldu. Oha. Bunu satabilirim ama bunu satacağım. Güzel. 10 elmasımız geldi. Temiz. Bakalım bunda ne çıkacak? Direkt kupa düşmeye yönelik oynuyorum. Hiç şey yapmıyorum. Sıradan yine. Evet. Güç pankenki 12 oldu bak. Bu sefer harbi 12 oldu. Devam. <laughs> Bu arada o Türk bir kardeşimize saldırdık Onur. Ona da buradan selamlar izliyorsa eğer. Onur senden de bir şey çıkmadı. Altın çıktı. Belki bir şeyler yükseltiriz videonun sonunda. Devam. Bu arada bunu etkinleştirmemişim. Bunu da etkinleştirdim. Şuradan isteğimizi de gönderelim. Güzel. Buradan da engel küreği falan geldi. Burası da bitmek üzere zaten. Bitiririz. Oradan da bir şeyler yaparız tabii ki. Daha diğer 4 hesap duruyor. Bunların hızlı bir şekilde üçlenmesi lazım. Bunu galiba biraz yamuk attım. Biraz değil, bayağı yamuk atmışım ya. Neyse şuradan gönder. Kırıldı, buradan atıyorum. Tamam mı? Direkt bak buradan çıktı mesela. Hemen ödülümüzü isteyelim. Ve şöyle kaçıncı sandık oluyor? Ender. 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 Başka inşaatçı altını verdi. Kaçıncı sandığı açtım? Daha 8 sandık açmışım. 92 sandık daha duruyor arkadaşlar. Evet devam. 91. sandığım. <laughs> 90 91.
Konuşamadım bir an. Destansı gördüm. Abi dur. Bir dakika. Hazır mıyız? Bir tane kostüm bekliyorum. Rün olur. Bak rün çekice var ya, ölürüm ölürüm. Bak çekici ölürüm aga. Ne çıkardı başka? Kitap. O da okeydir. Ama benim için saçma sapan gidip o Noel geyikli kral kostümünü verirsen bana var ya. Kafayı yerim ha. Aa, haydut şampiyon. Bu da iyi lan. Bu da iyi abi. Bunun alayım abi. SS'ini güzel. Haydut şampiyon. İyi oldu şöyle. Nasıl la? Bunun üzerine basınca kıyafet çıkmıyor muydu? Bu arada varmış bu hesapta bir şeyler. Bu da gelmiş oldu. İyi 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 olmuş. Beğendim. Bak 10 sandıktan bir tane güzel çıkarsa böyle bunu okeyim. Ama bu şekilde saçma sapan bir şeyler çıkmaya devam ederse buna hiç okey değilim bu arada. Şöyle şuradan göndereceğim. Şöyle yollayalım. Abi galiba deprem büyüsü almak zorundayım ya. Öyle fark ettim. Bak hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Şöyle şampiyonu yolla. Koruyucuyu gönder şöyle. Özelliği basmadan yapamıyorum. İşlere giremiyorum. Mesela çıktı bak. Bakalım ne çıkacak. Bir tane daha efsane bir patlar mı lan? Yüzdelik şans biliyorum ama keşke üst üste verseydi var ya, başlığım da hazırdı. Üst üste efsanevi çıkardım diye. Olmadı. Hadi bakalım şuradan ne çıkacak? Şöyle sıradan sıradan. Aa, destansı. Rün verebilir bana. İnşaatçı iksiri 2 tane hem de çok güzel. Bu da iyi aga. Şunda SS'ini patlatırım. Güzel, 2 tane de oradan geldi ama kullanmak zorunda mıyım? Değilim çünkü o direkt buraya geliyor. 2 tane gelmiş oldu. Hiç yoktu. Mükemmel. Bak bu da iyiydi. Bir destansı bir efsanevi patlattık. Güzel. Şansımız geri dönüyor. Geçenki videoda çünkü hiçbir şey çıkaramamıştım. Hemen sıradaki sandıkta sıradan. <laughs> Evet. <laughs> Bu kaçıncı oldu? 13. lokma. Devam. Devam. Bundan da mı sıradan gelecek? Öyle hissettim. Evet. Bak bunu doğru <laughs> hissetmişim. İksir verdi. Güzel. Ganimete de ihtiyacımız olacak. Şöyle bakalım. Efsane Ender'le açtık. Bir anda Allah söyletti bak. Efsaneviyle açtım diyecektim. Ender'le açtık. Devam aga. Bakalım buradan ne çıkacak. Sıradan devam. Sıradan sıradan. Bilgi çorbası bunları ben nereye harcayacağım? Fokur fokur kaynayan bu çorba laboratuvar araştırmalarını ve hayvan barınağı yükseltmelerini 4 kat hızlandırır. İyi, Allah razı olsun. Hiç çoktan iyidir. Biraz kara iksire ihtiyacım var, onu fark ettim. Güzel. Bak mesela bu tarz köyleri direkt üçlüyorum arkadaşlar. Ganimet çıktı mı hiç acımam. Evet, şuradan ganimetimizi aldık. Yıldız bonusumuz da gelecek zaten sandığımızı açtıktan sonra. Ender verdi. Ne vereceksin? Altın, inşaatçı altını ne yapayım ya? Abi ben ne yapayım inşaatçı altını? Buraya da girmiyorum. Umurumda bile değil burası. Neyse bir şeyler yükseltelim. Muhafız kulübesi yapıştır gitsin. Buradan da cadıyı bas gitsin. İstemeden fullüyorum buraya bak. İstemeden kasmadan fullüyorum. Bunları da hazır gelmişken kaldıralım. Biraz elmas gelmiş olur. Tek burayı elmas için yani mantıklı. Onun dışında hiçbir şekilde <laughs> mantıklı değil yani arkadaşlar. Çünkü burayı bildiğiniz unuttular. Hiçbir şey yapmıyorlar. Yani bence kendi ayaklarına sıkıyorlar. Bence oyuna getirdiği her yeniliği bir el atması gerekiyor Supercell'in bence.
Şunları kaldır. Güzel, şöyle gayet güzel bir elmas kastık buradan da. Abicim şuradan 3,5 milyon ne basabiliriz? Ezici var. Tam 3,5 milyon. Onu da yapıştırdık mı? Tamamdır. Bitti lan. Bitti bizim burayla işimiz. Burası da <laughs> bitirmiş olduk. Baya baya bir sürü şey var burada hala. İnşaatçı altını var mesela. Alamıyorum. Yani tam kullanmalık şu an, biliyor musunuz bu arada arkadaşlar? Kullanayım. Çünkü yedekte de var. Ama bunları satacağım ya. Umurumda mı değil mi bilmiyorum. Sattım vallahi arkadaşlar. Sat gitsin. Uğraşmıyorum. Kasarım ganimeti. Hatta ben bunları da alacağım. Şöyle şunu da al. Bunu sat. Şunu al. Bunları da satacağım arkadaşlar. Bunları alayım şöyle şimdilik. Onun dışında başkent altını sat. Kara iksiri al. İnşaatçı iksirini al. Hayvan kitabı ve inşaatçı kitabını aldık mı gayet güzel. Altın betimizi toparlamış olduk. Buradan da baya içeride çıktı sandık. Yapana kadar tüm orduyu zayiat ettik. Yapacak bir şey yok. Şöyle sıradan dedim ve hepsi yine bunun içinde. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Benim daha 17 sandık ve diğer hesaplarda da 20 sandık açmam lazım. Devam. Bakalım burada ne çıkacak. Şöyle. Abi gel, bu efsanevi çıktı ya. Bana bir daha oyun hayatta efsanevi vermeyecek. Ben öyle düşünüyorum. 12 sandığım kaldı bu hesapta. Ben öyle düşünüyorum. Böyle 13. sandıktan devam. 13. sandıkta cırt çıktı. Devam abi. Yine verdi. Kaçıncı? 15. etti. Hepsini kullanacağım lan. Şöyle direkt yapıştırsam acaba alabilir miyiz şurayı? İki tane de deprem büyüsü atacağım. Hadi lan orada çık ya. Hissetmiştim orada çıkacaksın diye. Neyse şamp kesin buradadır ha. Değil mi? Aynen bak. Tahmin etmiştim. Zaten abi 3 tane seçenek var. Zaten ya ondadır ya bunda yani. Ben de tribe giriyorum. Bak orada bildim nasıl diye. <laughs> Ya, tüküreceğim bilgi çorbana yeter. Bir şey diyeceğim, ben 20 sandığı aldım mı? Bitti mi? Ama ne çabuk bitti. Ama nasıl bitti? Neyse bu arada şu an gecenin ikisinde video çekiyor. Yok, birinde video çekiyorum. İkisinde bitecek. Aynen 13 saat. Yarın öğlen ben bunları kullanırım. Daha mantıklı. Bir diğer hesabımıza giriş yapalım. Buna da uzun zamandır girmemişim. 1 milyon 400 bin giriş ödülü verdi neredeyse. Hadi bakalım. İksir kampı diyor. İksirle yükseltilen şeyler, cartlar, curtlar. İndirimli, Allah razı olsun. Böyle ilk sandıktan devam. Yan hesabın ilk sandığı Ender'le açtı. Bakalım Ender'den kahraman iksiri satılır. Hızlı saldırılarımı yapacağım bu hesapta. Oh. Abi efsanevi ver ya. Sesim kesildi bir an. 182 yıl çıldılı cevher. Kalbimi kazandın. Devam. Abi bir efsanevi patlatsam mükemmel olur ya. Bir efsanevi abi, bir efsanevi. Efsanevi, efsanevi, Ender. Evet devam. Şöyle devam ediyorum abi. Ender 2'dir, Ender üst üste verdi. Bundan da saat kulesi iksiri çıktı. Kaçıncı oluyor? 5. açtık burada da. Bakalım bu sandıktan ne verecek? Şöyle Ender'le açtı. Ender'le açınca devamı Ender oluyor genelde ya. Duvar yüzü ama güzel verdi. 2 tane duvar yüzü. 10 elmastır. Güzel, devam. Bak bana cevher verdiğin sürece hangi sandıktan ne çıktı hiç önemli değil ama cevher versin okeyim. Bilgi çorbası galiba bu oyun sadece bilgi çorbası veriyor. Ya da sallıyorum ki işte zamanı satın alabileceğim herhangi bir şey versin bana. O da benim için okeydir bu arada. Direkt tekte de bulmam da çok güzel bir şans oldu. Şöyle direkt bakalım sıradan.
Yine mi sıradan? Evet, kudretli. Bak o da güzel. O da ekipmanları fulllediği için savaşlarda vesaire cart curt işe yarar. Ama diğer şekilde yine o da zor. Şöyle gönder abi ikisini. Direkt bas. Oradan çıkmadı. Şampiyon abi ilerle. Direkt seni şöyle yönlendireceğim. Hava soğumasına doğru. Hava soğumasına çıktı. Devam. Bakalım bundan ne çıkacak. Basıyorum. Destansım. Klan evi çatısını ver. Hadi hiç şey yapmıyorum. Bak biliyorum abi hiç girmedim o havalara. Hiç girmedim. Şuradan devam. Ne atacağım oraya? Dur önce şunu atayım. Belki oradan bulurum. Bunu da buradan göndereceğim. Tak tak tak. Güzel. Hatta şöyle yolunu bir döndürebilir miyim? Tak tak şöyle yapalım. Gel buraya. Güzel. Vur abi 2-3 oraya. Başka da bir şey yapmana gerek yok. Oradan da bir şey çıkmadı. Nerede lan bu? Zaten tek bir seçenek kaldı. O da burada. Direkt hemen özelliğine bastım şampiyonum ve adios amigo diyorum ve kaçıyorum. Hızlı bir şekilde şu sandıktan 2'dir destansı attı bak. 2'dir destansı attı. Yine klan evi çatısı verirsem var ya. Aa, dev kahraman heykeli. Güzel. Aslında bu hesapta da çok da bir dekorasyonum yoktu. İyi oldu yani. Çok da sevinmedim ya. <laughs> Olmasa da olurmuş arkadaşlar. Yani bir rüne hayır demezdim açıkçası. Sağlık olsun, sanki bu burada. Ama ben bir şansımı deneyeceğim. Mesela şuradan bir kralı bırakıp örnek veriyorum. Çıkmadı. Ya da kraliçeyi buradan bırakıp. Hadi lan. Bak çıktı, süper. Böyle arada köy aramaktansa direkt risk alıp ilk köylerden de bulabiliyoruz. Sıradan çıktı. Şöyle altın geç. Devam abicim. Bakayım buradan ne çıkacak. Abi hepsi burada mı? Buradaysa bak bu ikisini buraya bırakıyorum. Şöyle özelliği basacağım abi. Hiç uğraşma. Kraliçenin de özelliğini kullan. Hatta şöyle ikisi buradaydı ama aldık mı bir sandığı? Sandığı almışız. Güzel. Tekte çıkarmamız da garip oldu. Beklemiyordum çünkü. Bir sıradan dedik. Bakalım ne çıkacak. Bilgi çorbası. Devam. Bilgi çorbana ya. Vallahi bilgi çorbana. Neyse şuradan tekte çıkar mı? Hissettim tekte çıkar. Çıkmadı. Hislerim de çok kuvvetliymiş maşallah. Şöyle hemen şampiyon özelliğini kullanacağım dostlar. Şöyle içeriye doğru ilerlesin. Güzel, tekrar gönderiyorum. Hadi al abicim oradaki monoliti de. Onun dışında diğeri de burada zaten gerek kalmadı. Çıkardık. Monoliteymiş sandık. Güzel. Şöyle sıradan diyelim. Evet, altın verdi. Abi altına ne yap? Altını kasmama gerek kalmadı. Saldırı yapmama gerek kalmadı. Altını beleşten zaten bu şekilde kastım. Şöyle tek de bulur muyuz? Bulduk. Hemen ödül al diyelim. Devam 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 devam. Ender ve başkent altın rezalet. Hiçbir şey. Onu da vermeseydin okeydim bu arada. Harbiden onu da vermeseydin okeydim. Kraliçeyi direkt buraya bırakacağım. Kralı da buradan bırakacağım. %50 ihtimal zaten. Abi şuradan şampiyonu bırakmaya gerek yok. Diyecektim acaba bıraksam mı? Gerek kalmadı. Zaten bıraksaydım da bu arada elektrik alanı anca o depoyu alırdı. O da saçma yani. Devam abi. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Saçma sapan. Tek gönder şampiyonu. Kralı buradan yollayacağım. Lan, ulan her yere değdim, bir yukarı değmedim. <laughs> Neyse kraliçeyi yollayalım. Şöyle özelliğini basacağım. Bir de diğeri nerede? Aa, buradaymış. Şuradan direkt iki tane büyücü yollasam Gerek kalmadı, aldık zaten. Ödülümüzü alalım ve bir efsanevi. Bir efsane. Yapma be, yapma be. Güzel, şöyle sıradan sandığımızı açalım ve devam edeceğim. Sıradan sandık. Güzel, kara iksir. Kara iksir zaten 80 bini bu şekilde kastım. Sıradandan sonra ender gelir genelde arkadaşlar. Evet, sonra bir ender daha, sonra tekrar bir sıradan. Acaba bu bir döngüde mi acaba, merak ettim ya. Bak ender verdi ya, şöyle şampiyonu bırakacağım, sıradan verecek bu sefer, izleyin abi. Şöyle kralı yolla, gerek kalmadı zaten. Şöyle çıkart, ödülümüzü al diyelim. Bir ender daha yok mu? Ender de sıradan. Pardon, yanlış söyledim. Güzel klan kalesi pastası. Bak bu sefer ender verecek. İzleyin. Şöyle bak şuradan yollayacağım kraliçeyi. Şampiyonu da buradan yollayacağım. Kraliçenin de özelliğini bastım. Şampiyonun da özelliğini bastım zaten. Şöyle bir görünmezlik de atayım. Kralınla nereye alabiliriz? Gerek kalmadı ya. Şöyle hemen bak izle. Şöyle ender verecek şimdi. İki sıradan iki ender. iki sıradan. Sıralama bu şekilde gitti. Ve 20'de 20 yaptım burayı da. Yani hiçbir şey vermedi adam akıllı ya. Şunları da sat abi. Şunu da sat abi. Bunlar 23 saat sonra kullanırız. Ne bitirmişsin böyle. Onu bunu bitirmiş. Her şeyi bitirmiş. Güzel. Bu hesapta hatırladım. Belediye binasını basmıştım ve altın bilet almıştım. Ne güzel ya. Tüm hesaplarımda altın bilet var. Hiçbirini kasmamışım. Rezalet. Evet, ilk sandıkla başlayalım bakalım. Ender'le başladık. Ender sıradan sıradan Ender sıradan Ender böyle gidecek. En sonunda bir destansı verecek bu 20 sandıktan bir tanesinde. Ben öyle hissettim. Bakalım öyle mi olacak? Şöyle direkt özelliği yapıştır. Şöyle şampiyonu da gönderdim önden koruyucuyla birlikte. Hadi abi şöyle ilerle ilerle. Monolitin şeyine takılmadı da şuradan göndereceğim. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Bekliyorum. Şöyle bir tane daha görünmezlik atacağım. Ve kral kraliçeyi de buradan bırakıyorum hızlı bir şekilde. Güzel bir görünmezlik de atacağım. Hadi abicim hangi yerden çıkacaksın? Bari oradan iki taraftan saldırıyorum. Tekrardan bir görünmezlik gerek kalmadı. Bu arada birisi de beni izliyor. Birisi beni dikizliyor hatta, izlemiyor arkadaşlar. Ne yaptığıma bakmaya çalışıyor. Sıradan dedim, bilgi çorbası. Şaşırmıyorum artık. Şöyle bakalım burada ne çıkacak. Şöyle tak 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 yapalım. Sıradan. Ver abicim elmaslarımı. <laughs> Elmas. Keşke elmas verse ya, şaka maka. Valla fena sarardı. Tekte buldum bu arada. Çok güzel olurdu elmasla bulunması. Ama bence ekleyebilirler yarın öbür gün, neden olmasın, ama bir sürü şey var. Ne ekleyecekler ne eklemeyecekler. Zaten adamlar elması satıyorlar. Niye bir de üstüne bedava versinler ki? Zaten bir de bize onları satmamız için teşvik veriyor. Yani adam diyor ki sen bunu satabilirsin. İstersen sat, istersen satma. Sana kalmış bir şey yani. Şöyle onu da bulmuş olduk. Şöyle ödülümüzü alalım. Ne vereceksin bize? Bir an dedim ki acaba efsane mi geldi? O efekt çıkıyor ya. Güzel 3 tane bak şey verdi yine. Duvar yüzü 15 elmas değerinde örnek veriyorum. Elmas koymazlar arkadaşlar. Ender mi vereceksin acaba bir sefer? Evet. Onu da verseydin ona da razıyım ya. Vallahi iksir verdi. Devam. Efsanevi bir vuruşta. Aa, o efekti görünce hadi bir içim hoş oluyor ama. Aa, yıldız cevher 6 tane hem de. Güzel.
Yani hiç beklemediğim bir sandıkta hiç beklemediğim bir ödül çıkması. Hayat şaşırtır bazen yani arkadaşlar. O yüzden hiç şey yapmadım. Yani okey. Bakalım bu sefer efsanevi. Efsanevi ver, efsanevi ver. Kafayı yiyeceğim ya. Efsane. 3 tane bilgi çorbası oldu. 2 tane olmuş bu arada. Ama 3 tane olması lazımdı. Çünkü 3 tane çıktı ya. Yoksa ben mi artık halüsinasyon görüyorum? Bakalım burada ne var? Hiçbir şey yok. Geç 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 geç. Hiçbir şey yok. Geç. Böyle ödülümüzü al diyelim ve buradan da hiç sıradan sandıkla devam edelim diyecektim. Ender geldi. Evet, inşaat yıldız kavanozu sat diyecektim de yedekte varmış zaten, yedeği aldı. Bu hesaba hiçbir şey vermedi abi bu arada, şaka maka bir efsanevi falan. Tatlı olurdu. 709 elmas parlak cevher verdi. Yani hiç yok demem yani, bir şeyler ateşlersen Supercell valla tatlı olacak. Şöyle gönder. Bunu da buraya yolla. Güzel. Tek de bulduk zaten. Daha doğrusu iki de bulduk da. Hemen şöyle sıradan dedim. Ender verdi. Geç artık Enderleri de ikidir şey veriyor. Cevher veriyor. 56 tane verdi bu sefer. İyi. Bakalım burada neler çıkacak. <laughs> Sizce ne çıkacak arkadaşlar? Ne çıkacak? Geç, hiç gelecek ödüle hiç sevinmeyeceğim. Devam. Sıradaki cırt ödülümüze devam ediyoruz. Sıradaki cırt ödül ne çıkacak? Araştırma ekstra elmastır bizim için. Geç. Hemen şöyle ödülümüzü al dedik ve evet ne çıkacak? Efsanevi. O vuruştan sonra efsanevi bekliyordum ya. Yine inşaat yıldız kavanozu. Bari farklı bir şey ver de şu olalım. Bir de beleşten yalandan bir yıldız aldık arkadaşlar. Yalandan da tabii. Bilmem kaçıncı sandıktayız arkadaşlar. Bilmem kaçıncı sıradan sandık. Kudretli lezzete doğrudan yırttın. Şuradan 25 taşımız varmış, onu da alalım. Allah rızası için bir tane efsanevi ya. <laughs> Abi Allah rızası için diyorum ya. İnşaatçı lokması verdi. Ya zaten kaldı son iki arkadaşlar. Oo, her şeyi dışarıda ama dalmayacağım. Çünkü içeriye girmek biraz sıkıntı olabiliyor. Mesela var mı iki tane dışarıda? Mesela bakıyorum hızlı bir şekilde iki tane dışarıda yoksa var mesela. Şuradan gönderiyorum mesela, tak tak şöyle yolla. Özelliği bastım. Hiç olmazsa %75 şansım var. O da benim şansım işte, bu kadar. Zaman kaybı vallahi, başka bir şey değil. Şu olmaz, görünmezliklerle içeri doğru, monolite doğru ilerletmiştim askerleri. Evet, yine bir sıradan son sandık. Bakalım burada ne çıkacak. Buradan da bir cırt bekliyorum yine. <laughs> Şöyle gönder, özelliği bas. Bakalım. Son dakika bir efsane verdi, moralimizi düzelt. Senin vereceğin efsanevinin, senin vereceğin hiçbir şey çıkmadı bu hesaptan arkadaşlar. Abi ben yoruldum ya. 100 tane sandık açamayacağım galiba arkadaşlar. 80 sandıkta. Ben çünkü çok uykum geldi. Sandık açmaktan bir hal oldum. 60 sandık açtım diyeceğim. Lanet olsun. 100 sandık açılmıyor. 100 saldırı yapmak ne kadar zormuş lan. Bay bay.